Kolay gelsin. Keçilerin tedavisi, doğumlarda ebe kadına muavinlik, çocukların dersi yetişmiyormuş gibi, şimdi bir de konu komşunun askerdeki oğluna mektup yazmak mı çıktı başına?
Bilemedin. Mahalledeki fakir çocuklar için toptan bir sünnet düğünü düşünmüştüm. Çocuk esirgeme kurumuna başvurdum. Bize yardım edecekler. Muhtar ve mahalleli bu işin hazırlanmasını ve idaresini bana verdiler.
Mahalleye gökten para yağsıydı, senin yerini tutamazdı gene.
Ne var senin?
Hiç.
Bir şey mi oldu?
Yo, ama düşündüm de, insan ömrü dediğin kaç sayfalık hikaye. Onu da olur olmaz şeylerle karalamak yanlış. Her şeye gülüp geçmek lazım. Onun için sen de gül. Ama yalancıktan değil, geçmişi, eskiden olanları, kalbinin sızısını, sevdiğin insanı filan her şeyi boş vererek gülmelisin. Gül hadi, güzel yüzüne gülmek yaraşır. Hemen şimdi. Bak, bak ben nasıl gülüyorum. Dünya umurumda değil. Bak, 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 bak ben nasıl gülüyorum.